Arkadaşlar merhaba.
Bowling.
Bugün bakın nereye geldik. Arkada gördüğünüz gibi bowling oynamaya. Esila biraz sonra şimdi burada bizim isimlerimiz yanacak. Esila bowling oynayacak. Esila bekle, daha açılmadı. Açılacak ve ne yapacaksın sen? Şuradaki topları Esila devirmeye çalışacak.
Anne.
Bakalım başarılı olacak mı?
Anne kaç kilo?
on bir yazıyor. Dur bakayım, dur kaldırabileceğim mi? Dur nasıldı? Dur unutmuşum ben bunu, uzun süredir oynamıyorum. Evet böyle. Böyle kalkıyor. Ay Esila çok ağır. Dur. Çok ağır. Bekle şimdi abla gelsin. Ondan sonra oynamaya başlayacağız. Arkadaşlar bunlar da burada şimdi ablası gelene kadar bilek güreşi yapmaya karar vermişler. Hadi kim yenecek? Kim yenecek? Hadi başlayın. Bir, iki, üç başla. Babası Esila yener. Aha ablası geldi. Başlamış Esila ve ne yazıyor bakın arkadaşlar. Ne yazıyor? Esila ve Selin. Toplarımız da geldi. Şimdi ilk kim atıyor? Esila atıyor. Babası hafif top bul ona. Hafif bir top. Heh. Hadi ortaya açan, tamam mı Esila? Ortaya. Ortaya. Git git git. At şimdi. Evet. İlk atışı karavan oldu arkadaşlar. Esila bitti. Şimdi bende sıra. Ben atıyorum. Evet Esila'cığım hazır mısın? Ama ben şimdi kamerayla çekerken dur ben şey vereyim aynen. Sen böyle devam et dur ben atarken. Atıyorum bak.
Bu da hafif. Baba bu da
Allah kahretmesin gitti. Şimdi ablası oynayacak. Babası Esila şimdi babayla abla bekle. Sıra bize gelmedi. Bekle. Şimdi baba atacak, abla atacak. Bakalım atabilecek mi?
Ben bayağıdır oynamadım ama.
Hadi. E niye devrildi onlar? Ben devirdim mi yoksa görmeden? <laughs> Bence görmeden devirmiş olabilirim. Hadi at bakalım. Atamaz ki. Ata, atama, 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 atama. Atama, hayır. Karavana. Karavana. Şimdi sırada Osman var. Bakalım o atabilecek mi? Bowling'de Esila ve Selin karşı karşıya. Bakalım şampiyon kim olacak? Esila bekle, babadan sonra sen atacaksın. Şimdi baba atıyor. At bakalım babası.
Esila çekil, yol ver babaya. Hadi bakalım. Evet, at bakalım. Olmadı mı? Ağır mı? Evet geliyor. Osman geliyor. Osman karavana atacak. Evet karavana. Karavana. Huu, iki tane. Esila iki tane. Hava yapma. Benim elimde kamera olduğu için ben atamadım. Şimdi Esila'da sıra. Arkadaşlar Esila atıyor. Bekle labutlar gelsin. Bekle. Şimdi Esila'da. Bir. Bir, iki. Ne yapıyorsun Esila? <laughs> Evet arkadaşlar şimdi ben de sıra. Ben şimdi Esila'nın şansı.
Sıfır sıfır eksi sekiz.
Hazır mısınız?
Sıfır sıfır sekiz.
Osman çekileceğim. Evet şimdi sıra.
Altı yaptı.
Sıra Selin'de.
Ben de.
Sıra ablada bekle. Evet sıra Selin'de. Burada skoru görüyorsunuz. Hadi bakalım Selin.
Selin havadan atma. Yer, yere biraz şey olsun. Yukarıdan bırakma.
Hadi.
Ha?
Evet arkadaşlar. Evet, evet gidiyor, gidiyor. Hepsi mi? İki tane. Baban gibi iki tane. Şimdi babası. Şimdi baba da. Ondan sonra sende.
Ben de ben ben.
Uzun zamandır belki kaç senedir. Belki var ya.
Ne oldu ekrana? Ekrana bir şey oldu.
Altı yedi senedir oynamıyorum. Hadi bakalım son iki taneyi vurabilecek mi? Vurma sakın. Vuramadı. Vuramadı. Şimdi Esila'da sıra.
Ama biz yeniyoruz.
Bence değiştirelim.
Daha dur. Benim çocuğumu çocuğum bilmiyor benim çocuğum. Zor tutuyor.
Esile ile ben oy- olayım.
Babası bırak istediğini atsın. Ha onu at annem aynen. Osman şuraya baksana hafif var mı oradaki? Oradaki toplara bak var mı? Aynıymış arkadaşlar. Esila şimdi istediğini alsın. Aha Esila mavi buldu baban. Al maviyi. Hadi at bakalım. Evet arkadaşlar Esila atıyor. Atıyor. Öyle atmayacaksın yukarıdan.
Karavana Esila. Aha gidiyor. Arkadaşlar yavaş gidiyor. Karavana. Allah arkadaşlar yandan kaydı. Tüh Esila. Esila ne oluyor? Esila devirdi. Esila devirdi arkadaşlar. Gel bana uğur getir. Uğur öpücüğü ver bana şöyle. Şuradan da uğur öpücüğümü aldım. Yaladı gibi. Şimdi hangisi? Sarı da yok ki kıyafet boydu. Mavi alacağım. Ay fazla o zaman birazcık büyüyor.
Havadan bırakmıyorum, yerden tam ortaya. Tamam oldu. Tam ortadan geçiyor.
Aa. Allah Esila ya yapamadım.
Senin o gelen
Arkadaşlar skor Esila ile biz yeniliyoruz. Ha burada yazıyormuş. Esila ile biz yeniliyoruz. Biz on, onlar on altı. Şimdi ablası atıyor. Dua edin atamasın. Arkadaşlar like atın, like atın atamasın. Like atanlar atamayacak. Like atın. Kesin like atmadılar. üç, dört tane kaldı. Arkadaşlar kanala abone olun. Esila'nın babası atamasın. Kanala abone olursanız Esila'nın babası atamayacak. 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 Söyleyeyim böyle atamayacak, atamayacak, atamayacak diye belki olur. Atamayacak, atamayacak, atamayacak. Atamayacak, hayır, hayır, hayır. Hayır, atamayacak, atamayacak. Bir tane. Bir tane devirdi, sonra bir tane. <laughs> Şimdi Esila'da sıra. Daha dur, daha kaçıncı el? Üçüncü el daha. Daha on var.
onu almadım baba.
Esila Osman havadan atıyor. Ona göster nasıl atacağını yerden. He öyle ittireceksin. Elinle ittireceksin. Babası biraz daha ortaya. Öyle atıyor işte. O havaya fırlatarak atıyor bak. Vurmayacak, düşecek yine. Vuracak mı arkadaşlar? Arkadaşlar. Wow, Esila bir sürü devirdin.
Anne bana yine ben ya.
Tamam hadi bir tane daha at, benim yerime at hadi. <laughs> Benden daha güzel onu da kesin. Bir tane daha atsın babası benim yerime. Benim yerime atsın. Esila aşağıdan atıyorsun. Ye, tamam şimdi. Aşağıdan. İttir. Aa o gitti annem kenarı. O kenarı gitti. Esila ortaya doğru gidiyor. Öbür tarafa gidiyor. Düştü düştü. Olmadı. Esila olmadı. Şimdi ablada sıra. Arkadaşlar bugün gerçekten böyle bowling oynayacağımız hiç aklımız yoktu. Aslında biz alışverişe geldik. Hadi dedik bir dedik eğlenelim. Ne zamandır eğlenmiyoruz ailece. Ne oldu?
Bir şey olmaz. Bir sürü topumuz var. Şimdi Selin'de sıra. Bakalım Selin ne yapacak? Hadi Selin. Atama, atama, atama. Kenarı, kenarı, kenarı. Düş, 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 düş. Evet. Arkadaşlar budur. Budur arkadaşlar. Şimdi bende sıra. Şimdi babasında sıra.
Bir daha geliyor, bir daha.
O gelecek yine. O geliyor. Bak oradan gelecek yine.
Parmağım girmiyor mu? Hepsini devireyim mi?
Kavga yok. Gürültüye devam. Hadi babası. Evet geliyor, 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 geliyor. Bir tane kaldı, bir tane kaldı, bir tane kaldı. Yapamadı ki, yapamadı ki. Son bir tane kalmıştı. Bu yapamayacaksın. Hepsini deviremeyeceksin. Çünkü neden biliyor musun? Arkadaşlar böyle like attıkları için sana iyi gelmiyor.
Tutsam hepsini deviririm de.
Ama ne zamandır oynamıyoruz değil mi? Uzun süredir. Belki altı yedi senedir oynamıyoruz. Şimdi Esila atıyor arkadaşlar. Aşağıdan. At. Ne yapıyorsun? Öyle atılır mı?
Anne tam ortadan gidiyor.
Vurmayacak, düşecek o.
Diğer topu indirecek. Diğer topla birlikte
Aa, ikisi birden ge- Aha, onu izin vermedi gelmesine. Şimdi ben atıyorum arkadaşlar.
Sila'nın topu orada kaldı.
Yeşil atmadım, ben yeşil atıyorum. Osman, bu atış senin için.
Ben tutacağım. Anne.
Aa, senin için attım, olmadı.
Geliyor.
Salıyoruz. Arkadaşlar skor böyle. Biz oynamaya devam edelim. Siz kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Sen de sıra gelince bir kere ben tut. Hep ben tutayım.
Tamam, bir arkadaşlara abone olur musunuz der misin?
Arkadaşlar lütfen abone olun. Lütfen tıklayın. Evet, iki, bir.
Ne dediğini bilmiyorum, anlamadım ki arkadaşlar. Siz videoyu like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet, Selin'in atışıyla burada videoyu nokta, noktalıyorum. At bakalım. Evet, karavana. Karavana. Hoşça kalın. Sen ağlamaya devam et. Hoşça kalın çocuklar.